Daha önce Adana, Hatay ve Mersin'de onlarca okulun tadilatını yapan hayırsever Mehmet Güven ve arkadaşları şimdi de Hatay Belen Halil İbrahim Çebişçi Anaokulu, İlkokulu ve Ortaokulu'nun kapı tadilatını yaptı. Okulların tüm kapıları tamamen yenilendi. Tadilat bitiminde geleceğimizin teminatı olan öğrenciler de unutulmadı. Pandemi sürecinde çocuklara dikkat etmeleri gereken hususları hatırlatan Güven, öğrencilerle sohbetinde dağıttığı malzemelerin nasıl kullanılması gerektiğini de anlattı.
Yarın al senin bu aşortman senin. Bunlar. Bu da maske takacaksın. Tamam mı kızım? Bunları dezenfekte, elini yıkamak için. Bu da diş fırçası sabah akşam diş fırçalarını fırçalıyorsun, değil mi? Ver çantayı onlarla. Koy bakayım poşete. Koy bakayım. Sen kendin koy. Aferin. Aferin sana. Bununla beraber çok çalışkan. Çok çalışkan olacaksın, tamam mı? Ne olmak istiyorsun okuduğun zaman? Ne olmak istiyorsun? Efendim? Abla olacak. Abla olacak. O çok güzel. Çok güzel. Tamam, buyurun. Hayır olsun. Haydi. Başarılar dilerim okulunuzda.
Okulların öğrencilerinin tamamına eşofman takımı, yanında diş fırçası, diş macunu ve el dezenfektanı gibi kişisel bakım malzemeleri dağıtıldı.
Aldıkları hediyeler sayesinde çocukların mutluluğu görülmeye değerdi. Hediye dağıtımı sonrasında öğrenciler hayırsever Mehmet Güven ve arkadaşlarına teşekkürlerini bildirerek çiçek takdim ettiler. Güven konuşmasında "Biz bu vatanın çocuklarıyız. Vatanımıza, milletimize ve bayrağımıza her zaman sahip çıkmaktayız." dedi. Vatanımızı, milletimizi ve geleceğimizi emanet edeceğimiz öğrencilerimize her zaman ve her alanda destek olduklarını belirtti. Desteklerinin sadece okullarla sınırlı olmadığını, ihtiyacı olan binlerce kişiye zor geçen pandemi süresinde maddi ve manevi açıdan her türlü desteği verdiklerini söyledi. Güven, "Bu vatanın bir ferdi olarak ben ve arkadaşlarım bu sorumluluğu taşımaktayız." dedi.
Okulumuz için yaptığınız yardımlardan dolayı teşekkür ederiz.
Kızım, ben de teşekkür ederim. Bütün arkadaşlarım, devre ve bütün arkadaşlarım adına ben de size teşekkür ediyorum. Memnuniyetle yaptık. İnşallah da arkası da gelir. Bize bu vatan bizimdir, bu devlet bizimdir. Hepimiz sahip çıkacağız. İnşallah ileriye dönük de daha iyi şeyler yaparız. Size okul hayatınızda başarılar dilerim. İnşallah emeliniz neyse ona ulaşırsınız. Hepinize, müdür beye, hepiniz okul fertlerine, öğretmenlere ben de teşekkür ediyorum.
Yapılan bu hayırların Hazreti Muhammed, Hazreti Ali, Hazreti Hızır ve Ehl-i Beyt'in faziletleriyle gerçekleştiğini vurgulayan Güven, "Bize değil, şükranlarınızı onlara sunabilirsiniz. Yaptığımız her hayır onların sayesinde gerçekleşiyor." dedi.